Günlük hayatınızda çok kullanmanızı önereceğim bir tarzda su karışımı vereceğim. Alkali su. Alkali su pH değeri yedinin üstünde olan su demektir. Biz aldığımız suyun üstündeki pH değerine baktık, yedinin altında. Daha sağlıklı ve daha günlük hayatta kullanabileceğimiz bir normda olmasını istiyoruz. pH değeri yedinin üstünde olsun istiyoruz. Peki hazırlayamaz mıyız biz bunu? Elbette hazırlarız. Aldığınız suyun pH'sı ne olursa olsun şöyle bir bardağa boşaltalım önce suyumuzu. Bunu ilk alkaliye çevirecek olan şey bir dilim limondur. Limonu attık içine. Bir dilim elmadır. Elmayı da attık. Bir parça kabuk tarçın bizim şekerimizin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Eğer mideniz sağlamsa çok iyi bir antioksidan ekleyeceğiz bunun içine. Bir çay kaşığı kadar koyacağız. Elma sirkemizi koyduk ve İngiliz karbonatı. Onu bakın böyle bir, bir tutam aldınız. Bunu karıştırabilirsiniz. Bu kendisi zaten çökecektir. İşte size harika alkali bir su. Gün içinde tükettiğiniz bütün suyu bu şekilde tükettiğinizde pH'sı yedinin üstünde olduğu için çok daha sağlıklı bir su olacaktır. Benim size önerim on iki bardağın altına düşmeyin. Bakın hayatınızda ne kadar güzel şeyler olacak. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.